Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugünkü benim bugünkü sizlerle birlikte kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bir dakika. Ee, arkadaşlar bir saniye. Bir de kameraya ve belgesele döneceğim. Arkadaşlar anahtarı kaybetmişim ya. Evin anahtarı. Arkadaşlar kaydı bir kapatayım. E ben bir şey bulacağım zaman ben yine kaydı ben başlatacağım. Bir tane bir dış kapının anahtarı var arkadaşlar. Odanın anahtarından kapının kolunun kırılmış, kilitli kalmışım arkadaşlar. Allah korusun bir deprem olsa bir ilkanlarımızda da bir de hayatımızda da, da bir de çok zor. Arkadaşlar bir kaydı kapatayım. Ben, ben yine kaydı ben devam edeceğim. Arkadaşlar bulmuşum. Arkadaşlar kusura bakmayın da. Anahtar ya. Anahtarı buradaymış. Buraya kapan karıştı benim. Arkadaşlar herkesin selamlar. Bugün kablosuz kapı zilini elektriğe çevireceğiz. Pilleri sıkıntılı yaşayanlar, durmadan pilleri değiştiren, bu kanalı bulan kişi videoyu seyredenler ilk defa ve kablosuz kapı zilini elektriğe çevirmeyi denedim. Bir de kablosuz kapı zilini elektriğe çevireceğiz. Bir de elektriğe normalde cep telefon bir de e, bir de Samsung böyle böyle cevabında kalem pilleri çalıştıran bir de o bu cevabı bunu böyle adaptör takabilirsiniz. on iki volt takarsanız on iki volta yakar, bir de patlatır. Bir de bu o zille de cevabı patlatabilir. Bir de yani o zille de patlatı olduğu için de e, kablosuz kapı zilini bu cevabını bu adaptörü denedim. Şu adaptörü cevabını yani helal bile artı eksileri bağladım. Zili ben helal artı eksilerini bağlayıp bunu helal bile ben bunu takmayı falan denedim. Bunu takmayı da helal bile denedim. Ondan sonra bir de yani şunu taktığım zaman çalıştı. Ondan sonra bir tane telefonların ben ben helal bile ben arkadaşımdan ben bir tane şeye aldım. E, şunu ben ben bir tane daha da şöyle bir zil aldım arkadaşlar. E, bir tane bir elektrikçilerde bir sağ olsun bir de çıkma bir zil verdiler bana bunu. Öncelikle şunu sökeceğiz. Öncelikle içerisindeki buna kablosunu sökeceğiz. Şunun içerisinde bulunan da kablosunu söküp zaten bunun içerisinde bulunan şu zili takacağız. Kalem pilleri taktım bir de onun. Kalem pillerini taktıktan sonra zaten denedim çalışıyormuş. Ondan sonra kablosuz zili şeyini elektriğe artı eksileri bir de pil yatak alanında artı eksileri sökeceğiz. Artı eksilerini şunun cevabında bu kabloyu takacağız. Şu zili helal bir şu kabloyu takacağız, bir de taktıktan sonra bunu helal bir enerji vereceğiz. Şuradan da enerji verdikten bakalım bir de zilimizin testimizi edeceğiz arkadaşlar. Bakalım bir de ne olacak. Bir de yani e, bunu elektrikçiler bir ikisinin çıkmanı verdiler. Bak bir de eski olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bir de rengi de değişmiş. Bir de yeni değil de hendele yani e, kullanışlı olduğu için de kullanış hale geldiği için de rengi de böyle değişir. Bir de eskileşir bir de. Bir de bu durumu böyle gelmiş olur. Buton çalışıyor. Butonun da bir görmüş olduğunuz gibi de bastığımız zaman bu da butonu mevcut. Butonun da Evet. Bir tuhaf pil bir helal bir de bir pil zayıf bir de anlaşılacak bir şekilde bir sesten bile arkadaşlar bir pil de bir bitmiş bir de bir pilde de zayıfladı mı? Ben yeni bir sıfır bir pil takmıştım buraya ama yani onunla öyle de e, bakalım bir de bağlantısına şunu kablosunla şunla da beraber bunları helal bir bağlantısıyla birlikte de helal bile bakalım açacağız bir de ve bakalım yani bundan sonralarda kabloları bağlayacağız. Doğru düzgün şurada da bunda da artı eksi ne artı eksi varsa zilde de onun kabloları ne artı eksi doğru cevabı bağlayacağız. Bağlantılarını karıştırmamak. Bağlantısının doğrusunu yapacağım. Helal bir kamerayı da göreceksiniz. Kamerayı da bulanık bir de kamerada bozulmasın da sizler de göre. Kameranın zilin iyi, e, iyi ki de bir de görebileceğim bir şeklinde görüntüsünü alacağım arkadaşlar. Bir de görüntüsünü alabileceğim arkadaşlar. Ondan sonralarda şu anda bağlantısını başlayacağız. Ondan sonra öyle diyeyim lan. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu çıkarabilmek için şu e, bir zili bir içerisinde bulan vidasını çıkaracağım. Onun kablosunu çıkarmaya başlayacağım arkadaşlar. Bakalım bile öyle diyeyim lan. İnşallah video uzun olacak ama biraz kusura bakmayın. Videoyu durdurup yine tekrar ikinci bölüm videosunu çekeceğim. Devam edeceğim böyle şey böyle şey giderse ki böyle şey olursa. O yüzden o yüzden de bu, bu işi de hızlı yapalım hele. Hızlıca bu işimizi yapalım hele. Öyle şey olursa zaten videoyu hızlandırırım size. Merak etmeyin sizler de. Onu da söyleyeyim. Evet yani. Şunda yani. Ben bu zili ben takmıştım bile helal bir. Şunu ben aşağıdan bir bir tane adam oturuyormuş. Adam verdi bunu. Adam da dedi ki hani bunun tamirinin bir bunun tamirinin arızasının e, neymiş demişler. Ben onun arızasının durumunu baktım benim. E, benim yani yapabileceğim bir şey değil yani beyler. Çok uzunlu, çok uzunlu gitmiş. Çok seneden de gitmiş. Bir de yani kablosuz kapı zilleri de bozulabiliyor, edilebiliyor. Ondan sonra da öyle de söyleyeyim. Evet. Şuradan bir yerden artı eksileri bir yerden bağladım abi arkadaşlar. Buradan bir yerden çıkartacağım arkadaşlar. Zaten çeşidi zaten istediğin kadar kessek zaten bunu çalıştırmayacağız arkadaşlar. Zaten bunu çalıştıracağız. Ayrıca bunu denemek için çalışıyor mu çalışmadığını yani helali bile onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bir şey bir dakika. Şimdi bilgisayarla bir iş yapmayacağım için o yüzden çünkü mouse'unun soketini kestim. Film seyrediyordum. Şurada helal bir film var.
Göstermeyeyim şimdilik. Merak etsem gösteremem çünkü telif yiyebiliriz. Telif yer mi sahibinin telif atar. Şimdi bu işi yapmıyoruz. O yüzden biz zil işlemi yapacağımız için televizyonlarda şunlarla işimiz yok. Zille ilgili paylaşacağım. YouTube'a açıklama linkleri yapacağım. Açıklama linklerini de yapacağım. Ondan, ondan sonra öyle de, de yapacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ben. Evet arkadaşlar. Yeterli. Artık bu zil bozulmuş bulunmakta. Bu zili de şimdilik iptal ediyorum. Bir de butonu da bakalım. Bu butonu durumunu da bastığımız zaman biraz basılınca hani helali bile yani çalışmaya başlıyor. Burada bir tane kırmızı ışık yanıyorsa zaten zil buradan helali bir zaten frekans frekans kesinlikle yönlendirecektir kesinlikle. E, frekans kesin zaten bunların herhalde yüz metre mesafesi de frekans çekiyorsa bunları fena değil. Bunları da isim de yazabilirsiniz. Daire noda, daire numarasıymış. Yazabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan da bir butonumuza başlayalım. Buradan da incelemesini gerçekleştirelim. Burada da bir tane şarj edilmeyen pil. Bak burada yapışkanlar akmış. Başkasının evinden gitmiş bu. Şöyle sökülmüş. Ee, evet arkadaşlar. Butonumuzun kapağı çıkardıktan sonra şu şöyle bir hale geliyor. Bir tane arkadaşlar burada buton var. Bu buton ne işe yaradığını ben de hiç bilmiyorum. Basınca ne oluyor bilmiyorum ama bastım diyelim ki. Gayda bu başka ziller için başka zil mi aldım? Minderde başka bir zilleri sıfırlamaya mı yarıyor? Şey mi yarıyor bilmiyorum ne türünde. Bu butonla sıfırlamaya yarıyor gayda bu. Ben yeni, yeni aldım ya, ben yeni aldığım için ben çok, işi, çok işlerden anlamıyorum. Yolma bastığında çalışması lazımmış. Yolma basınca şurada kırmızı ışık yanacak. Evet, bakalım bir daha deneyelim bile. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi çalışıyor beyler. Şimdi bunda işimiz yok ki arkadaşlar. Bunda da bu çözü kablo takamayız yani. Bunların kablo çözümü bulamadık yani. Kablonun çözümünü hani dış kapıya asıyoruz ya. Dış kapının orada zaten elektrik yok. Zaten elektrik elektrik de çekilmesi zor. Bunu cihazda da pille takılması iyi yani. Bununla da zaten işimiz yok. Pil takıyorsunuz. Kapının montajını yapıyorsunuz. Bunu bırakıyorsunuz, gidiyorsunuz yani. Bazen kablosuz zilleri elektriğe çeviren de oluyor ya. Ben baş, başka bir de bir de araştırma gerçekleştirdim arkadaşlar. Bir de onun da öyle de söyleyeyim. Başka YouTuber'cılar, başka çeviren de olurlar. Evet arkadaşlar, pilleri çıkartalım arkadaşlar. Şu pilleri helal bir çıkartıyorum arkadaşlar. Pilleri de çıkardım. Şuradan de pillerini helal bir çıkarıp. Şimdi ben pillerini çıkarıp öncelikle zaten işimize başlayacağız.
Ele ne oluyor ya? Ya üf, arkadaşlar bir dakika ya. Bilgisayarda bazen yanlış yere girdiğim zaman bazen bir de de çok şeyler oluyor ki beyler gerçekten. Şunları keseyim abi. Bunun işlemi olmayacaksa şuradakini de keseyim. Çünkü dikkatim dağılmasın ya. Öyle diye söyleyeyim yine. Evet yani şu anda evet arkadaşlar şu anda bismillah bağlantısına geçiyoruz arkadaşlar. Bağlantısını şu anda yapıyoruz. E şu anda şuradaki vida var arkadaşlar. Şuradaki vidaya hani, hani elim değiyor ya beyler. Televizyon kapanmasın diye Celal abi. Videoyu bitireceğim. Televizyona filme devam edeceğim ya. Film dakika kaybolmasın diye. O yüzden arkadaşlar ondan dolayı da öyle de söyleyeyim ben. Evet yani. Arkadaşlar açtık. Şimdi öncelikle açtıktan sonra bak burada pil yatağında celabında burada artı eksi var arkadaşlar. Artı eksileri buradan helali ve celabında buradakileri kabloları çıkarmaya çalışacağım. Buradakileri kabloları. Şimdi evet arkadaşlar ben bir, bir tane şöyle bir helali bir adaptörü takacağım. Adaptörü takıp şöyle kabloları değdirmeye, zili çalıştırmaya çalışacağım arkadaşlar. E bir tane butonumuz mevcut. Butonumuzu bu şekilde. Arkadaşlar kablomuz geldi. Şimdi evet arkadaşlar telefon kablolarda şarj kabloları böyle hale çıkıyor. Değişiklik çıkıyor ama şöyle bir arkadaşlar bak şu anda şimdilik bir ee, ben bunu kabloları kendim kendine dergesini tutturacağım. Butona basıp zili, de, de, zili deneyeceğim. Farklı farklı kablo var. Pil yatağında üç tane farklı farklı kablo takmışlar arkadaşlar. iki tane de artı bir de kırmızı kablosu mevcut. Bir tane de rengi de olan eksi de e, hangisini takacağını anlamaya çalışacağım gençler. O yüzden fişe takacağım arkadaşlar. Artı neresiymiş? Artı şu sol tarafındaymış. Zili ben şuraya cevabı. Evet. Eksi saati burası. Artıyı yakın mesafede değdirip butona basıyorum arkadaşlar. Zili şu an çalıştığını, çalışmadığı cevabı testini ediyorum şu an. Evet. Burası zaten elektriğe çarpılacak. Hani Burası değilmiş kayda. Buradakine bakalım. E, yeni bir tane kablosuz zil aldık gençler. Bizim hani binanın e, görüntülü diyafonu bizim hani kapıda görüntülü sıkıntı yaşadı. Bir de daire kodlamayı bilmediğimiz için yeni bir zili şeye ben de testini ben de elektriğe falan çevirip ben de çalıştırmıştım yani. Ondan sonra e, bunda çıkma verdiler abi. Bunda çıkmada da çalıştıracağı deneyeceğim. Bu adaptörle cevabında deneyeceğim. Başarabilecekse yorumlarda güzelcelik sizlerde de yorumlarda buluşuruz sizlerde. Öyle de söyleyeyim. İnşallah çarpıcı, çarpırmayız da. Şuraya geldik abi. Artı. Arkadaşlar butona zili mutlaka çaldıracağım şimdi. Çaldırmaya çalışacağım. Elektrik gelmiş olması lazım. Şu anda da adaptör cevabı ve fişte de takılı. Evet, şu anda basıyorum. Buton biraz eski. Biraz çok geç çalınıyor ama bu buton ışığı. Evet, şimdi çalıştı. Arkadaşlar şu anda ne yapacağım Allah derken soru soracak varsa birisinden biri iki tane bak burada artı bir şey var arkadaşlar. Bakın şurada. Arkadaşlar gayda bu artıyı iki tane artıyı birleştirmemiz gerekiyormuş gele. Pil yatak değişik olduğu için başka türlü çalışmıyormuş zil beyler. Öyle söyleyeyim. Şimdi makasla makasla kesiyorum arkadaşlar. Bir, bir de şey olur, hareketi olur da. Evet arkadaşlar, en fazla bu işleri kablo kısa yapmışlar ki bu parmağı arkadan bir yandan tutmak, kabloyu böyle açmak, yetiştirebilmek, arkadan lehim yapılan kopsa var ya, bu zili de çalıştırmayacaktık. Çalışmazdı. Ha, açabildim. Tamam. Arkadan kablo kopsa lehim yeri nereden yapmışlar? Eski zil. O yüzden yerinin nerede olduğunu bilmiyorum. Onu bilmek, bu kartı da sökmem lazım. Daha sonra başka şeyler de kopacak yoksa. O yüzden bu işlere dikkat etmem lazım abi. Son bir tane kablo kaldı. Parmak hani arası kayıyor ya beyler.
Hı. Arkadan çıksaydı var ya, çok şey olurdu, zarar vermiş o zarar verir, verirdi çünkü. Çakmakla birazcık şey olur, zor olurdu. Şeyi ateş bir daha plastik zarar verirdi yani, plastiği eritirdi bu ucuca. O zaman bilgisayar da yakın, bilgisayarı da bilgisayar birazcık pahalılık bir şey. O yüzden böyle şeyler çakmak işleri burada yapmak istemiyorum abi çünkü. Ee, bu bilgisayarı e, iki bin yirmi dört yılında bunu babam yurt dışından falan getirdi. E, şu an bir senelik kullanı oldu. Yakın onları resimlere de atacağım yani. Yakın bunların zaman bunların resimleri de fena, onları da haber vereceksem. Yakın zaman bunun takipçi bu bilgisayarı ilk defa fena bir sene kullanacağım için Instagram'da, Facebook cevabı ben bunu helal bir cevabı mesajı atarım. YouTube'dan cevabı yok, topluluk ulaşımı yerine toplulukları koyarım. Onu da topluluklardan koyarım, paylaşabilirim. Topluluklardan farklı bir de resim paylaşabiliyorum. Videoları atabiliyorum öyle de. Eski zaman topluluk yoktu. YouTube'dan daha iki bin yirmiyi iki bin on dokuz yılına gire girmez YouTube kendi kendine topluluk modunun yerini, kanal listesini yerinin o zaman açmış. O zaman açmışlardı. Onu da söyleyeyim. Öyle gibi cevabı hatırlıyorum. YouTube'u ben o zaman da kullanıyordum. Resmimi paylaşan yoktu. Topluluk açıldı. Artık resimleri o cevabı da istediğim kadar o cevabı paylaşabiliyorum topluluktan. Ee, ondan sonra da hangi fotoğrafını paylaşmak istediğim zaman onları cevap paylaşıyorum. Onu söyleyeyim. Fazla uzatmayayım. Şuna devam edelim bak bağlantısına. Bağlantısına şu anda. Evet arkadaşlar, şu an kabloyu böyle bağladık. Şimdi buraya artıya gelseydik. Şimdi elektriği keselim arkadaşlar. Mutlaka zil çalışması lazım. Biz çünkü bağlantıları doğru yaparsak tabii ki zil de doğru cevabı çalışır yani. E doğru çalışması lazım. Bak bak bu doğru cevabı zaten helal bir kabloları kabloları bağlıyorum abi zaten. Evet. Zaten buradan eksi geldi. Şimdi artı taktık. Şimdi bir eksiği bir değdirip zili çalıştırmayı deneyeceğim arkadaşlar. Şu eksiği şöyle değdirip hali. Şunu şöyle eksiğe şöyle kabloyu pil yatağının bir delik yeri varmış.
Buraya taktım, evet. Şuraya değmiş olsa zil çalışmıştı mutlaka. Şu anda arkadaşlar durumunu ayarladım yani. Evet, durumunu ayarladım. Zaten eminim anlatacağım detaylarını zilin kendiliğinden, zilin anakarttan iki tane artı kablo, kırmızı kablosundan ikilini e, birleştirdim öncelikle. Eksiği de pil yatağı, eksiği kesmeden şunu bağlamaya çalıştım. Bakalım şu anda bir butona basılıp bir deneyelim, çalışacak mı bir zil? Öyle değil. Evet gençler. Şu anda e, kendim başka bir tane zil de denemiştim. Onun gibi cevabı. E, yeni bir tane zil de o zaman o pil yatak ikili pil yatakta o zaman yeni aldığımda ikili çıkmıştı. Şu anda çıkmada üç tane pil yatak yeri var yani. O zilin modeli öyleymiş. Onun genel öyle takılması gerekiyordu. O yani genellikle o cevabı da o pilleri de istediğin kadar üç tane de üç tane de takılabiliyor, edilebiliyor, yapılabiliyor, edilebiliyor. Onu da söyleyeceğim arkadaşlar. Deneyelim bakalım şu anda beyler. Videoda iyi gidiyoruz beyler. Ama bağlantısı bak o kadar kamerada görünmese ben takipçiler de detaylarını anlatacağım kadarla anlatıyorum yani. Takipçilerinde anlatıyorsam da videoyu izliyorsan iyi. Bak on numarada izleyin yani. Kumanda bak elimde. Şimdi beyler. Zilden iki metrelik çektim kabloda. Kabloda bağlantı yok. Kablosu da Ceylan'ın kablosu da arkadaşlar. Buton da yok. Bastım arkadaşlar. Buton çok uzun süre kullanmışlar abi zili. Bir de yani arkadaşlar ben dışarıda benim odanın kapısında bir tane de zil butonu var. O pilini değiştirip buradakinin odanın kapının butonunun pilini çıkarıp buradakinin sıfır bir pili, pili değiştirmeyi deneyeyim abi. Piller mi eski yoksa abi? Belki muhtemelen piller eski olduğu için böyle mi modumda çalışmıyor yoksa butonlar? Beyler. Bakayım abi, pilleri değiştireyim. Kapıda bir tane daha da butonun pilini çıkaracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda pili nerede çıkardım diye soru soracakları varsa zaten A D elektrik zaten uzun zamandır kapıların önünde e, bir tane kablosuz zil var. Buradan çıkardım beyler. Buradan aldım çıkardım. Arkadaşlar buradaki helali şuradaki helal bir kapağını açtım. Buradaki kapağını açıp bu P S gibi nabi bir pili buradan helal bir cevabını çıkartıyorum abi.
Çıkarttım. Şimdi ben abi bunu takıyorum. Evet. Pili ben şu an taktım. Helal bir doğru cevapmış. Bir de ondan sonra burada farklı bir şurada bir tırnak, bu böyle bir cevabı yol var. Bu tırnak buraya girecek. Farklı bir sağlam yapmışlar. Ondan sonra çık, e, burada taktım. Çalışması lazım muhtemelen. Evet. İsterseniz arkadaşlar bazen kablosuz kapı zilleri evlerinde olan zil tesisatlarında kopuk kablolarının arıza durumlarında kablosuz kapı zillerinin pili bittikten sonra sıkıntılı yaşıyorlar insanlar. O yüzden böyle bir e, isterseniz benim gibi yapabilmem için te-, telefoncularda telefon kablosu alacaksınız. E, kafa ucu bir helali ve cevabında keseceksiniz zilli. Doğru düzgün bir şekilde de artı eksiği düzgün bir şekilde bağlayacaksınız. Bak al işte çalıştırıyorum. Al işte. Bak benim gibi nasıl çalıştırmışsa bu video sonuna kadar bir de izle, bir de araştır et böyle bak bak çalışıyor şu an. Bak zilde de bak her şeyini çıkardım bak. Yani e, bir de pillerini çıkardım bak görüyorsunuz içinde şu an hiçbir zaman pil takılı bir cevabı da değil yani şu anda. Elektriği takılı bağlantısında şu an. E, çalıştırıyorum. Evet arkadaşlar. E, biraz zil eski olduğu için yeni kablosuz kapı zilleri de yan tuşlar da zili de attırabiliyor. Müzik değiştirebiliyorsun. Bu zil bu, bu eski model olduğu için tek bir sesi var yani. Başka bir zil sesi eklenemiyor çünkü. E, yanlarında çünkü buton yok. Çünkü öyle geldi. Çıkmada öyle vermişler çünkü. Onu da öyle verdikleri için o yüzden de mevcut yapacak bir şeyimiz olmadığı için fabrika sahipleri eski zaman o zaman yönetmiş. O zaman o zamanlarında da yani o zaman da yönetim gel e, yönetimi o zaman modeli öyle çıkarmışlar. O yüzden de çünkü mevcut hani e, tek sesi de zili var. Bak basıyorum bırak. Çıkardım, etertere bastım butona. Böyle ses var. Başka sesi ol. Ne olsun yani? Butonları yok. Araştırdım etine yanlarında da tuş yok. Yani bir tek de zil de böyle kullanış hali böyle gelmiş oluyor. Eskiden zamanında öyleymiş ama buton da eskidi bayağı. Bu şekilde de böyle de haliyle gelmiş oluyor. Onu da söyleyeyim lan. Arkadaşlar şimdi hızlı, hızlıca bir de işimizi bitirelim, onu da söyleyeyim lan. Evet arkadaşlar ben şimdi videoyu kapatacağım. Şimdi ben bağlantıların hep hepsini bir de toplayacağım. Ondan sonra bir de de elinden geleni bir de ondan sonra hızlıca her şeyini cevabını bir de göstereceğim. Evet arkadaşlar ben şu an telefonun şarjını kontrol edeceğim. Bir de yani ondan sonra öyle de söyleyeyim yine. Bilgin, bilgimiz olsun yani. Şimdi yirmi sekiz iyi de hani. Arkadaşlar ben şu an kaydı ben kapatıyorum.
E, eksi var, bir tane eksiği şunu birleştireceğim arkadaşlar. Ondan sonra bağlantısını Allah kısmet ederse hızlıca falan bitirip bundan sonra haberleri bekleyeceğim, de haberleri vereceğim. Ondan sonra söyleyeyim yine. Bilginiz olsun. Evet yani. Şimdi sizlerle görüşmek üzere. İşimi ben her şeyi tamamlayacağım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bye. Evet arkadaşlar, bağlantısını çabuk bitirdim. Buradakilerin kablolarını şu boşluk zeliden, anakarttan, buradan boşluk nereden, burada bir yerden kabloları toplamaya düzenleme yaptım. Kabloları toplamayı güzelcelik görüntüsüne bir bakarsınız. Bir düzel mi? Kabloları topladık. Zile bastığımızda çalışıyor şu an hala. Ben kontrol videoyu ben başlatmadım ama videoyu ben öncesinde zile ben kontrol ettim. Çalışıyor şu anda. Arkadaşlar şu anda zararı vermeden önce zaten kapağı böyle hale geliyor. Öncelikle de kapağı da kapatıyoruz. Şunu da kapağı. Evet. Evet. Şunu buradan. Ben ayarladım yani bunu durum. Şu kablo çıkmasın diye. Şu çıkmasın diye. Helal bir böylelik helali. Ben bunu zaten ben helal bu durumunu ayarladım helal arkadaşlar. Böyle takalım ondan sonra da e zaten burası iptal. İstediğin pil taksan çalışamaz. Çünkü kabloları kestik o yüzden olduğu için. Vidayı takıyoruz. Bu vida bakalım uyumlu olacak mı peki? Bu vida daha kısaymış arkadaşlar. Başka vida takmamız lazım. Bir başka bir vida. Nereye koymuştum bilmiyorum ki, ben buraya mı koymuştum? Evet. Evet arkadaşlar, ben şunu bir, bir durdurup video, videoyu ben aradığımda videoyu ben başlatayım. Tekrardan görüşürüz. Evet. Yerlere düşmüş yani bu. Sonunda dolu bulabildim yani, takabildim yani. Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız faydalı olacak videoya. Çok sevineceğim. Bu kapağın ne kapağıydı? Bu kapak yanlış bir kapaktı. Arkadaşlar videoyu beğenin. Yorumlara atarsanız faydalı olacak videoya. Ben de çok sevineceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kapağı kapattıktan sonra normalik döneceğiz. Bir de normalde burası falan iptal olacak. Burası hep ki elektriğe çevirmişsem şununla işin olmayacak. Yani beyler arkadaşlar, bununla da işin olmayacaksa helal bile bu kapağı kapatacaksınız. Bu kapaklı böyle boşluk hali kalacak ile helal bile bu boşluk haliyle bir de dönmüş olacak. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu zilimizin kablosuz zilimizin elektrik enerjisine çevirdik. Elektrikle bu kolay bitmeyecek. Bir de şarjı edilmeyen ve pilleri bindikleri bunu da e, bitmeyecek. Bu kolay da bitmez. Bir de çok uzun gider bir zille elektriğe kolay bir şekilde elektriğe çevirdik. Bir de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi de şu anda da çok basit bir şekilde, kolay bir şekilde çalışıyor. Bağlantılarını kolay yapabildim. Bir de kolay tasarrufunu yapabildim. Bağlantılarını düzgün yaptık. Bağlantılarını düzgün yaparsan zil de düzgün şekilde de nasıl basmışsan çalışır. Düzgün bir şekilde de çalışacak zil arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın.
Yorumlara yazarsınız benim için bu videoya e, faydalı olacak. E, piller akmışsa bazı bir de evlerde sıcak oluyor. Bir de piller akabiliyor. Yatağın, pil yatağın içerisinde pillere akıyor. Bir de maddelere akıyor. Bir de zili çünkü çalıştıramıyorsunuz bir daha bu seferlerde. Bir de de sıkıntılı yaşıyorsunuz. Binlerde de yaşıyorsunuz de. E bunun gibi elektriğe çevirsen onun gibi pil kullanmazsan bir çok basit bir şekilde kolay bir şekilde de seneden birden çalıştıracaksınız. Böyle de çalıştırabilirsiniz. Bak onu da belirledim. Bunu güzel kullanmışlar. O yüzden de bak butonun rengi de bak aynı şekilde de bir eski bir de haliyle bu, bu şekilde de yani anlaşılacak kadarıyla bir de de bu şekilde de belli dediler. Zil de normalde böylelikle e, normalde hali görüntüsü de iyi yani. Normalde hali görüntüsü de iyi olsa da normalde de iyi yani. Bu şekilde de. Şu anda helal bile şu anda helal bile bu eski bir model olduğu için saate bastıktan sonra çalışacak kesinlikle. Zaten fişten de çektiğim zaman şuradan da fişten çekince şuradan da helal bile bak S S de bak tam da kesildi. Şuradan da göre telefonlarda adaptörleri cevabında da Turkcell'de satılıyor bunlar. Bunu kablolardan bunu zile taka böyle kablodan takabilirsiniz. Şöyle bir adaptörümüzü de helal bile bu şekilde de e, böyle adaptör şöyle bir şöyle bir e, telefon bir de Samsung cevabı adaptörü böyle de böyle takabilirsiniz arkadaşlar. Böyle de durumlarda çalıştırabilirsiniz. Bu kolay bir şekilde basit öyle. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda hoşça kalın veya görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay. Ne bay bay.